Sen.
Bu arada pardon bir şey söyleyeceğim. Senin gözlerin yeşil.
Evet, rahmetli dedemin gözlerinin rengidir.
Ve ekranda öyle çıkmıyor biliyor musun?
Evet.
Kahverengi çıkıyor. Sevgili izleyenler, şahane güzel gözleri var.
Kahverengi. <laughs> Allah razı olsun.
Yemyeşil maşallah ya.
Ay.
Allah Allah sahibine bağışlasın. Dur, bütün akışımı mahvettim valla.
Estağfurullah.
Gibi girdin mi?
Ne?
Bakma, bakma, burada bir şey var.
Ne o?
Bak bunu da en alta koymuşlar, değil mi?
Ne o?
Allah sahibine bağışlasın.
Maşallah.
Afişi yaptırdık sana.
Ne?
Tadam!
Ben ay. Oha.
Senin için.
Abi şu kızın blurunu kaldırın ya bu.
Ama işte kim olduğunu bilmiyoruz henüz. İyi günde kötü günde.
Blurlamasaydınız ben arar bulurdum ya kendisini.
Ha?
Ya bu inanılmaz güzel ya.
Nasıl?
Bu ya bu bir düğün davetiyesi mi? Ben bunu böyle
Bir filmin afişi. Ya aslında iyi günde kötü günde diye Türkçe çevrilmiş.
öyle mi?
Biz bunu tabii ki montajladı arkadaşlarımız sağ olsunlar. Yani e, biz diliyoruz bu programdan sonra Allah sahibine bağışlasın o güzel gözleri, annenin de seveceği bir eş inşallah nasip olur sana.
Oha. Hı. <laughs> Yaparız ya. Ya o, onunla ilgili bayıldım ya.
Beğendin mi? Ben çok beğendim ya.
Bu şimdi evimde en bir de bunu imzalarsınız değil mi siz?
Tabii ki aşk olsun.
Giderken evde çok güzel bir köşem var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Oraya asacağım. Benim gerçekten ellerinize sağlık. Bunu kim düşündüyse yüz bin kere teşekkür ediyorum. Benim öyle bir evlenmekle ilgili bir sorunum yok.
Hı hı.
Yani benim boşanamamak gibi bir sorunum olacak büyük ihtimalle. Çünkü yani sorun ne kadar, hele bir de çocuk falan olursa, o yüzden ayağımı çok, yani adımlarımı çok emin atıyorum.
Hmm.
Çok korkuyorum, ürküyorum. Evlilik müessesesi biraz enteresan bir müessese. Yani uzun vadede yaşanması gereken bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Demek ki bugüne kadar karşıma çıkan hiç kimse o açıdan, son kız arkadaşım o açıdan çok karşılıyordu bu durumu ama onunla da çok basit bir şey yüzünden ayrıldık. O da çok komik geliyor bana. Hmm, bundan sonrasına bakacağız ya. Yani işlerim yolunda olsun.
Hı.
Ben Ela'ya, Efe'ye, abimin oğlu, diğer abimin kızına, anneme mesela istediklerini yapabildiğimde, ya anneme ev aldım mesela ki annemin evi falan var.
Ay ne güzel.
Mesela onlar beni çok tahrik ediyor. Aşırı seviyede şey oluyorum, böyle bir oh be falan gibi bir şey hissediyorum. O yüzden yani bu ekran diline uygun mu ama şimdi bir el kızı çıkacak. Anladın mı? İşte ona niye para verdin?
Hmm.
Yani anladın mı?
Vıdı vıdıcı istemiyorsun.
E benim kendi bir hayat tarzım var.
Sakin, prenses gibi.
Ya evet yani ailesine teslim olmuş bir adamım ben.
Naif bir insan. Aslında kendin gibi biraz belki.
Evet yani. Yani evet ben, benim son kız arkadaşım bana mıymıntı demişti.
Kendine benzer.
Ee, çok mıymıntıymışım ben. <laughs> Haklı olabilir. Yani böyle çok gezmeci, tozmacı falan filan. Cenk Kangöz diye bir abim var. Çok severim. Medcezir'de e, Çağatay'ın üvey babasını oynuyor.
Hı hı.
Çok da şey bir heriftir yani, rol model alınabilecek, fittir, çalışır, yediği brokolinin bu şeyini hesaplar falan.
Evet. Hı hı.
Mesela onlarla da konuşuyoruz. Hepimizin ortak kanaati şey, yani bize göre kadınlar kıymet bilmiyor. Kadına soracak olursan da ben dallama böyle pek de ipe sapa gelmez davranışlar sergileyen bir adamım.
Estağfurullah.
İki taraf birbirine sürekli bunu yapıyor ama tarih boyunca düşünüyor baktığımızda zaten kadın erkek çok rahat anlaşamıyor yani. Bir de bu boşanma meselesi çok in olunca, çok moda.
Hmm. O biraz ürkütüyor mu insanı?
<clears throat> E ben şimdi düşünsene, evleneceğim, çocuğum olacak.
Yani o noktada galiba biraz.
Sonra evde başka bir adama Hakan abi falan, benim çocuğum falan, o adam o evde falan, kafam karışır benim. Zannediyorum biraz fazla e, ataerkil bakıyorum olaya.
Hı hı.
Yani karımla yaşlanmayı çok isterim.
Ay inşallah. Ha, bizim böyle güzel bir temennimiz var sana.
Hı, evet. Ya bu, bu muhteşem bir başlangıç oldu.
Valla
Evlenirsem de düğün davetiyemi bunu yaptıracağım.
valla o kadar.
İnan bana, şeref sözü veriyorum.
Şimdi özlediğin bir şeyde sıra. Çok seviyorsun ve çok özlüyorsun bunu.
Annemi mi çıkarır?
Annemin
Oba ya ne yaptın? Ya bunları niye yapıyorsunuz?
<laughs> bu
Uh, ya. <laughs> Leblebi.
bir tanesi leblebi, bir tanesi ev kurabiyesi.
Çok güzel ya.
Ee, özellikle aldığım bir yer var. Ee, marka isim veremiyoruz. Orada kalmamış, başka bir yerden aldırdık ama en çok sevdiğin koku evde yapılmış kurabiye kokusu.
Hmm.
Fırından yeni çıkmış. Doğru mudur?
Şöyle bir durum var, evet. Bence evi yaşatan o koku. Yemek kokusu, ağırlıklı olarak kurabiye kokusu.
Değil mi? Yemek kokusu.
Benim evimde şu an o yok. Benim evim böyle bir dergi evi gibi. Koltuk minderleri tam duruyor. Zaten çoğuna dokunmadan yatağa yatıyorum. Küçük bir evim var ama çok şirin bir ev. Bu kokunun pişmesi demek bana şu anlamı getiriyor. Şimdi şöyle bir hayalim var. Böyle Zekeriyaköy tarafında falan bahçeli, müstakil bir evde oturacağım. Evlenmişim.
Hı.
Karımla çocukların evde çalışan kadının sesi aşağıdan geliyor. Pazar günü kahvaltı sofrası kuruluyor. Kız bas bas bağırıyor. Karım susturamıyor onu. Ve ben yataktan o seslerle uyanacağım. Şimdi geçenlerde evimi tadilata aldılar. Annemlerde kaldım.
Hı.
Oturduğum evin de altında guest room'lar var. Büyük otel odası gibi evler.
Hı hı.
Bana bir tane verdiler, istemedim. Annemlere gittim kalmaya. Ulan uyuyorum içeride. İçeriden ses geliyor. Ben annemlerden otuz yaşında ayrıldım evden.
Evet, çok geç ayrılmışsın.
Geç çıktım çünkü babam çok iyi şaka yapıyor ve çok çok.
Çok eğlenceli bir eviniz varmış. Yani terapi mi senin için?
Ke- kesinlikle.
Temizlik yapmak ve mutfakta olmak.
Aynen. İçeride yatıyorum böyle İpek Hanım. İçeriden bizim muhabbet kuşunun sesi geliyor. Annem babama sesleniyor falan. O kadar mutlu oldum ki böyle o, o ailem var ve onu duyarak güne başlamak.
Ya şükretmek gerek değil mi ya?
Oh lan dedim. Ya tabii Allah hepsine uzun ömür versin.
Hakikaten. Amin, amin.
Şimdi evlendiğimde öyle bir evim olursa mesela, bu insana ömür katan bir şey. Ben bir de hani evlenip hemen çocuk yapmak isterim yani. Benden küçük bir tane çıksın. Çünkü abimin kızını çok kıskanıyorum. Ela benim olmazsa Ela'yı alacağım, benimkini onlara vereceğim.
Hmm. Ona göre <laughs> değil.
Yani abim de buna sıcak bakabilir. <laughs> Pislik.
Peki.